Herkese merhabalar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugünkü videoda süper büyücülü kraliyet hayaleti yapacağım. Sesim birazcık bozuk olabilir. Hasta olduğum gibi kusura bakmayın. Böyle devam edeceğiz. Ben şimdi bu orada neden yarası değil de süper büyücü kullanıyorum? Bir tane tekrar göstereceğim. Şimdi açacağım. Şu düzen bak. Şu düzen çok fazla çıkıyor. Ve anti kraliyet hayaleti. Eğer kullanmak istiyorsanız zaten direkt çizip kullanabilirsiniz. Kraliyet hayaletinin çözüm arıyorsanız da şu kenardaki binaların o diplerine yaylı tuzak veya yani kraliyet hayaletini bir tane yaylı tuzak alıyor veya iki tane küçük bomba alabiliyor ya da direkt bir tane büyük bomba direkt indirebiliyor. Siz de bu üçünü böyle kenara koyarak tuzaklayabilirsiniz. Zaten içeride boşluk olmadığı için bu düzende bütün tuzakları böyle dışarıya yığıyorlar. Yığdıkları için de kraliyet hayaletine sıkıntı oluyor. Ve duvarlardan dolayı binalar biraz daha içeride kaldığı için kraliyet hayaletinin görünmezlik süresi de kayboluyor. Yani süper büyücü özellikle şu, şu düzen için aldım diyebilirim. Kraliyet hayaletiyle <laughs> kanser yani. Kesinlikle birebir çözüm hayalete bu düzen. Kullanmak isterseniz çizip şey yapabilirsiniz. Veyahut da ne, neredeydi? Carbon Fin Twitter hesabından paylaşmıştı. Twitter'a Carbon Fin yazarak gidip bulup onun ana sayfasından düzenin linkini alabilirsiniz. O paylaşmıştı bunu. Geçen sene kullanıldığı için bayağı bir kullanılmıştı ve işe yaramıştı. O yüzden bunu kullanabilirsiniz. Şimdi süper büyücü kraliyet hayaleti birlikte olunca süreden bayağı bir sıkıntıya giriyoruz. O yüzden kraliyet hayaletini atarken bir yandan da süper büyücüyü tazı balonu atmaya çalışacağım. Şu an zaten altı bin iki yüz kırk dokuz kupadayız. Ne kadar <laughs> güvenilir bir saldırı emin değilim. Mücadelede biraz denedim. Süreden gidiyordum bazen ama bakalım deneyeceğiz artık. Şimdi geçelim ilk savaşa. Evet, koruyucu zaten yerde. Mesela bu düzenlerde ne yapıyorum? Normalde Zeppelin'i belediye binasına yollaması biraz zor ya. O yüzden şu alttaki hava savunmalarını mesela alıyorum. Direkt bir tane yollayınca karşıya geçiyor. Karşıya geçerken de Zeppelin'in geçeceği yerden tazı geçiyor. Tazı geçince de tuzaktan kurtulmuş oluyoruz. Hemen gösterelim. Şu tarafları hemen bir temizleyelim. Hatta hava savunmaları temizlenir. Kraliyet hayaletimiz bayağı bir artar. O yüzden anti uçağı da alalım oradan. Burada zehir büyüsü birazcık sıkıntı. Zehir büyüsüne yanaşmadan Zeppelin'i hemencecik açacağız. Zehir büyüsünden de o şekilde kurtulacağız. Şu hava savunmasını da alalım. Şuraya bir tane hız kullanalım anti uçağı indirmek için. Orayı çabuk temizlememiz lazım. Şurada rakibin şampiyonu da alabilir miyiz? Depo indikten sonra ona bakacağız birazdan. Şu iskeletleri buraya çekelim bir. Onlar bayağı bir engel oluyor çünkü. Şuradan anti uçağı indirmemiz lazım. Hero'lar için biraz sıkıntı. Hatta ben tazıya da başlamak istiyorum şu anda.
Bir tane buz atmak zorundayım. Çünkü tazıya yollayacak zehir kulesi. O birazcık işimizi bozabilirdi. Onun için kullandım. Şimdi burada açtık ve öfkeleyelim bakalım. Büyücüler inşallah belediye binasına gider. Hadi. Evet, gidemeyeceğiz. Elektro Titan'ı görüyorsunuz mu? <laughs> Süper büyücülerin canını aldı ya. O zaman belediye binasına şuradan gitmemiz lazım. Kraliyet hayaletiyle birazcık daha temizlik yapalım. Bu taraftan. İskelet büyüsünü kullanacağız yani mecburen. Monolit yoksa hero'lara çok hasar verir. Koruyucuyu atmayı unuttum. Onu da atalım. Şu büyücü kulesini alırsanız çok güzel olur. Aldınız. Güzel. Şurada Barbar Kral'ın yeteneği kullanıp koruyucuyu kullanacağız. Belediye binası düşecek zaten. Sağdan da kraliyet hayaletiyle destek verelim. Belediye binası düşecek dedik ama düşecek değil mi? Evet, güzel. Evet, ilk saldırıdan üç atamadık. Büyücüler belediye binasına gitmedi maalesef. Üçlükle başlayamadık yani kısaca. Oraya bir zehir kullandım aslında. Barbar Kral da yaşıyormuş. Ben Barbar Kral öldü sandım ama ufak bir şansımız olabilir şu anda. Kraliçe de yaşıyor ama time fail gelecek galiba. Rakibin kraliçeyi alır mısın? Alır mısın? Alır mısın? Aa, aldı. Alamayacak zannetmiştim. Yok ya, time fail. Hatta time fail da değil. Yetmedi. Gücümüz yetmedi. İşte süper büyücünün belediye binasını alması lazım. Yoksa üç atamıyoruz bu arada. yüzde seksen yedi. Neyse, olur olur. Sırf ama var ya, normalde yarasayla kullanılıyor. Sırf o az önce gösterdiğim düzen için kullanıyorum. Çünkü birkaç tane çıktı. Tazı mesela bu kadar yüksek atmamın bir sebebi de o düzen de herhalde. <laughs> Böyle göstereyim. Full üç atmıştım bir ara. Onların iki tanesi sanırım aynı düzendi. Dur bakayım. Tayon o muydu? Gerçi videonun başında onu göstermiştim değil mi? Aynen. Tayon o mesela. Bu, bu düzen çok fazla çıkıyor. O yüzden <laughs> süper büyücü kullanıyorum. Şimdi geçelim diğer saldırıya. Hadi güzel bir düzen ver de üçlük atalım artık. Heh. Şimdi belediye binası nerede? Belediye binası içeride ve yine zehir büyüsü var. Tomruk fırlatıcı kullanılmaz herhalde. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Zehir büyüsünden kurtulurum ben bir tane buz atıp. Ama bu sefer arkadaki var. Ya belediye binasını alsak yeter orada. Bir de şuradan monoliti alsak. Sonra anti uçaktan hero'larla girsek güzel olur gibi.
Önce hava savunmalarını yine temizlemem lazım. Şu köşedekileri temizleyelim. Direkt şuradan tazıyı yolladığımda tazı böyle nereye gidecek? Şu boş, hatta şu an çok güzel bir şey buldum. Tamam. Şu an çok güzel bir şey buldum. Tazı şu boşluktan geçecek. O boşluktan geçerken Zeppelin'i de tam o boşluğa indireceğiz. Çoklu cehennemi de alacağız. Belediye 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 alamayacakmışız, pardon. <laughs> Bütün plan iptal oldu şu an. Ben orada bir boşluk var sandım da. Şimdi monoliti alma şansımız var mı? Birazcık zor. Okçu kulesini de düşürelim. Şuraya hızlı kullan. Ondan sonra nasıl yapabiliriz? Anti uçağı alsak mı? Alamayız ki. Tesla da çıktı. Monoliti alsak çok iyi olacak. Ah be, bir tane daha vursanız. Al işte şimdi kraliyet hayaletini monolite göndermesi bir ölüm. Neyse şöyle bir deneyelim. Zehir kulesi aslında tazıya yollarsa şu an çok güzel olur. Hadi. Harika. Tamam bu iş. Tamam bu iş diyecektim. Güdümlü bir an gidemeyecek gibi oldu. Şimdi belediye binasını da aldık mıydı oradan? Aslında hero'lara da başlamalıyım şu an, biliyor musunuz? Şöyle hero'lara da başlayacağım. Şu X'ini de almam lazım aşağıdaki. Koruyucuyu da at. Aa, koruyucu havadan attım. <laughs> Koruyucuyu havadan attım. Şu monolite bayağı bir iskelet atalım da hero'ları yakalamasın orada. Kraliyet hayaletiyle buradan temizliğe devam edelim. Şampiyonu da yolla. Şampiyonu da hero'lara destek yapalım. Şu yukarıya da bir kraliyet. Şu savunmaları kraliyet hayaleti alacak zaten. Kırıcı ne kadar gerekli bilmiyorum vallahi. Kırıcıdan biraz emin değilim. O sürekli artıyor gibi. Şurada koruyucunun yeteneği de bastık. Tesla'ları, koruyucuyu, rakibin koruyucusunu falan alırsak iyi olur. Şurada bir buz kullanalım. Rakibin <laughs> kraliçe çok iyi hasar veriyor çünkü. Evet, sanki bir üç gelir gibi bu sefer. Şampiyon oradan temizlik yapıyor. Evet, süreden kalmazsak gelecek. Kraliyet hayaletini görünmez yapabilir miyim? Kırıcı ne kadar gerekli dedik ama şurada bir işe yarayacak gibi. Süreden ya kraliçe biraz hızlı ol be. Biraz hızlı ol be. Biraz hızlı ol be. Hadi be. Hadi be. Yine olmadı ya.
Ah be, ah be, yüzde doksan dokuz kral vuracak sandım. Kraliyet hayaleti bir tane vuracak sandım ya. İşte hero'ları bu yüzden büyücüler işlem yaparken <laughs> hemen atmamız lazım ya. Süre ağır bir sıkıntı ya. Neyse devam edelim biz. Videonun başında bahsettiğim düzen bir türlü çıkmadı ya. O düzen... <laughs> Vallahi böyle bir tesadüf olamaz ya. <laughs> Daha yeni söyledim lan. <laughs> İyi bari, güzel oldu. Bu bayağı iyi oldu. Ulan ya tesadüfe bak. Yemin ederim ayarlamadım. Zaten kendiniz gördünüz. Evet, bahsettiğimi şimdi göstereceğim ben size. Şöyle bir düşünelim. Aynen. Şöyle tazı, Zeppelin. Niye bu orduyu aldığımı şimdi göreceksiniz bak. Süper büyücünün yapacağı temizliği iyi izleyin. Şuraya indiriyoruz. Görünmezlik, öfke. Hiçbir şey kalmayacak zaten köyde. Şu yukarıda çıkan bombayı gördünüz mü mesela? O, o da kraliyet hayaleti içindi. Müneccim miyiz neyiz anasını satayım. Nasıl denk geldi öyle ya? Mesela şu an köyde hiçbir şey kalmadı. Şuraya buz golemlerini çekelim köşeye. Şöyle. Koruyucuyu da al karaya. Buz golem gelsin. Ondan sonra devam ederiz. Hatta şu kraliyet hayaletlerini de üstten temizlik için bırakalım. O monoliti indirmemiz lazım. Monoliti indikten sonra zaten hero'lar rahat rahat temizliğini yapar. Şuraya barbar kral koruyucu. Karada tamamdır. Hatta buraya bir hız da kullan. Mesafe çok uzak. Kraliyet hayaletinin süresi birazcık boşa gidiyor gibi oluyor. Şuradan da birazcık temizlik yapalım. Hero'lar direkt savunmalara ilerlesin. Yukarıdan gelmesin. Yukarıyı ihmal etmeyelim. Allah muhafaza. <laughs> Orası çok sıkıntı. Daha bayağı da hayalet var ya. Alırız monoliti. Şu Tesla'ları falan da alalım. Şimdi Barbar Kral'ın yeteneğiyle koruyucunun yeteneğini eş zamanlı basmam lazım. Onun için bekliyorum. Gerçi biraz daha bekleyelim. Şu buz atalım ilk sayılarına. İşte bak ben bu yüzden bu yüzden bu orduyu kullanıyorum. Mesela <laughs> süper büyücü olmasa orada var ya, gerçekten tek yıldıza aday bir saldırı olacaktı bu. Ama rahat rahat böyle hayalet salıyorum mesela bakmadan yani. Bu kadar basit. <laughs> Şimdi basit deyip deyip yine üç atamıyormuşum diyeceğim de. Buradan satmamın imkanı yok ya. Elimdekileri atmasam bile satmazdım yani. Kolay bir üç oldu. İnşallah bu düzenden bir daha çıkar. <laughs> Videoya üçlük çıkar bu sayede ya. Evet, şampiyon yeteneği de atıyoruz ve üç yıldızı bu şekilde almış oluyoruz. Geçelim diğer saldırıya. Evet, girdik saldırıya, bakalım inşallah üç atarız.
Belediye binası yine <laughs> on numara bir düzen. Ama bunda şöyle bir şey yapabiliriz gibime geliyor. Zeppelin'i şu boşluğa indirirsek ve duvar kırıcıyı da korursam, öfkeyle birlikte atmam lazım bir de. Şu arkadaki duvarı kırarız. Belediye binasını aldıktan sonra arkadaki X'yi, kayaçlar vesaire bunları alırız diye düşünüyorum. O yüzden ne yapacağız? Hava savunmalarını yine yıkacağız. Şöyle şuraları bir temizleyelim. Yine üstteki hava savunmasını da almamız lazım. Tazıyı kraliçeden yolladığımda böyle gelecek şu aşağıdaki monolite. O şekilde Zeppelin'i korumuş olacağız. İstediğimiz yere göndermek için. Şöyle kenarları temizleyelim. O çoklu ama tek mi atıyor? Kraliyet hayaleti bir anda öldü de o yüzden. Şuralardan temizliğe devam. Şu hava savunması da bir düşse artık sevineceğiz ama. Zehir. Zehir birazcık sıkıntı orada. Ona ne yapabiliriz? Ona yaklaşmayız ya. Şu hava savunmasını aldık mıydı tamamdır bu iş. Okçu kulesini de alalım. Hız büyüsünü ne yapacağız bilmiyorum. <laughs> Orduda iş yapmıyor. Şuralara kullansak iyi olacaktı. Şimdi tazıyı yollayalım. Bayağı bir zaman kaybettik. Güzel. Zeppelin ilerliyor şimdi. Patlatıcıya buz atsam mı? <laughs> Yine pintilik yapasım geldi. Tamam. Şimdi Goblin o belediye binasına hasar verdiği için görünmezlik atacak. Tamam. Sıkıntı yok. Şimdi sıra belediye binasında. Aslında hero'ları da atmam lazımdı şu anda da. Onu birazcık geciktirdik. Ekibin kraliçeyi alalım. Şuradan başlayalım artık. Koruyucu karada. Abi bir dakika kalmış ya. Süre yetmeyecek. Şu X yayını. Lan nereye gidiyorsunuz? Kraliyet hayaletleri. Ya bunda da bir düzen için bir ordu yapmamak lazım. Yani gördünüz. Süre yetmiyor. Yarasa şart. Gerçekten şart. Şurada kralın yeteneğini kullansak. Sonra koruyucuyu bassak. üç gelir mi? Nereye geliyor? Nereye geliyor? <laughs> Gelmez. Bari yüzde toplayalım şuralardan. Yarasasız da olmuyor demek ki. Zaten deneme amaçlı basmıştım orduyu. E, muhtemelen tazı balona devam edeceğim. Ama yani klan savaşında belki denenebilir. Gerçi klan savaşına da ne kadar kullanabilirsin ki? sekiz günü var. sekiz günde ne yaparsan artık. Yine büyülerimizi arttırdık. Çok iyi oyuncuyuz. Son saldırıdan üç atamadık maalesef. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz ve video hoşunuza gittiyse de videoyu beğenebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.